Herkese yeniden selamlar gençler. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar, Krafton herkesten özür diledi. Tüm PUBG New State kullanıcılarından özür diledi. Özür, tabii ki özür duyurusunu da ekranlarınıza getiriyorum. Beklentilerinizi karşılayamadığımız ve harika bir oyun deneyimi sağlayamadığımız için içtenlikle özür dileriz. Artık envanterinizde elde edilemeyen ödülleri veya para birimlerini kontrol edebilirsiniz. Daha iyi bir oyun deneyimi sağlamak için sürekli çalışacağız. Tabii ki arkadaşlar, burada herkes eleştirebilir. Yani koskoca firmanın yaptığına bakın, böyle olur mu? Hani bu kadar hata olur mu? Sürekli hata var. Beta'dan beri böyle falan diye düşünebiliriz. Ben de düşünebilirim arkadaşlar. Sıkıntı değil. Ama şurada da Krafton'a hak vermek gerek. Arkadaşlar, Krafton henüz mobil piyasada çok yeni bir firma. Yani ilk defa bir mobil oyun yapıyor. Tabii ki bunu herhangi bir Tencent'tan veya Çin'den başka bir firmadan yardım alıp yapmıyor. Kendi başına yapıyor. O yüzden bazı hataları göz ardı etmemiz lazım diye düşünüyorum. Çünkü mobil platformda çok yeniler ve bunun zamanla düzeleceği konusunda eminim arkadaşlar. Çünkü büyük bir firma bunun üstesinden gelecektir, kalkacaktır. Bunun altından kalkabileceğini düşünüyorum ve zamanla çok daha iyi yerlere gelecektir. Hatta ileriki zamanlarda biz bugünleri anıp ulan PUBG New State ilk çıktığında böyle kötüydü, şöyle kötüydü falan diyeceğiz. Tıpkı PUBG Mobile'da da diyorduk arkadaşlar. PUBG Mobile'ın ilk çıktığında betasında falan bu nasıl oyun, PC ile alakası bile yok, böyle PUBG olmaz diyorduk. Ama zamanla herkes alıştı ve her şey rayına oturdu. Muhtemelen bu da öyle olacaktır. Çünkü arkadaşlar PUBG New State, PUBG Mobile Çin tarafında Lightspeed tarafından geliştirilen Tencent tarafından pazarlanan bir oyun. Tencent'ın daha önce PUBG Mobile'den çok daha önce arkadaşlar şey tecrübesi var. Hani Battleground mobil oyunlar tecrübesi var. Bilmeyenler varsa YouTube kanalımda araştırsınlar. PUBG Mobile çıkmadan önce Tencent tarafından yayınlanmış PUBG'ye benzeyen bir sürü mobil oyun var arkadaşlar. Adamların o deneyimi var. O deneyimden sonra PUBG Mobile'ı geliştirdiler. O yüzden PUBG New State kendi başına, tek başına böyle bir hamle yaptığı için yadırgamamak lazım. Beklemek lazım arkadaşlar. Her şey iyi olacaktır. Ben şimdi buradan Facebook ile oturum açıyorum. Şunu söylediler arkadaşlar. Bir de Facebook'la girişlerde bazen sorun yaşayanlar olabilirmiş. Hani sunucu hatalarını veya ödül alma hatalarını düzeltmişler ama bazen Facebook'la girişlerde sorun yaşayanlar olabilirmiş. Evet, burada duyurular falan var ama arkadaşlar tamam, onları siz girdiğinizde okursunuz diye düşünüyorum. Günlük ödüller mesela. Günlük ödüllerimizi şöyle çarkımızı çevirelim hemen. Çarkımızı çeviriyoruz. Ne geldi?
Ne geldi? Dur, filtrelerden şuradan kazanç zaten kapalıymış. Evet, iki tane arkadaşlar şey geldi. Tavuk madalyası geldi. Şimdi bunların hepsini alacağız arkadaşlar. Al diyelim. Bakın alıyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Şu anda her şey alınıyor. Ödüller falan toplanabiliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tavuk madalyası 3 oldu. 11 olmuş bu arada benim tavuk madalyası. Royal Pass ödüllerini alamamıştık. Hepsini alalım burada da Royal Pass'ın ödüllerinin hepsini al. Hepsini al seçeneğini kullandık mı? Almışız zaten arkadaşlar. Tamam. Almışız. Burada çünkü tikli hepsi. Tamam. Şuradan al diyelim. Görmüş olduğunuz üzere ödüllerimizi alıyoruz, topluyoruz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet her şey güzel olmuş. Tamam. Level 17'ye yükseldik. Güzel. Level 17'ye yükseldik. Burada yine bir ödül geldi. Level 17 18 oldu. Güzel. Tekrar şuraya gelelim. Şunlar da hepsini al diyelim. Bunları da almış olalım. Sezon pas ödülleri falan hepsini topladık. Başarılar var. Başarılar kısmında da bunların hepsini al diye seçelim. Güzel. Hepsini al. Okey. BP falan veriyor. Hala mı veriyorsun? Ulan hepsini al dedik ya. Al. Tamam. Güzel kupon verdi. Bu ne kuponu? Royal sandık bileti. Oo, Royal sandık bileti geldi bir tane. Ödül, hepsini al. Tamam. Ödülleri topluyoruz arkadaşlar. Buradan da hepsini al seçeneğini seçersek muhtemelen alırız. Güzel, aldık. Hiç sorun yok şu anda. Gayet arkadaşlar ödüllerin hepsini topluyoruz tek tek. Başarımları falan hepsini aldığımızı düşünüyorum. Daha fazla var mı? Bu arada Erangel falan yeniden indirmek gerekiyormuş. Ha yok, ben dün oyunu silmiştim. Doğru. Yeniden yüklüyorum şu anda. Doğru arkadaşlar. Orada sıkıntı yok. Ve yanılmıyorsam her şeyi aldık. Görmüş olduğunuz gibi Krafton'da bir özür açıklaması yayınladı arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani Krafton'un özür dilemesi yeterli mi? Yoksa koskoca firma hala diye düşünen mi var? Koskoca firmanın yaptığına bak diye düşünen mi var? Hani ben naçizane görüşlerimi söyledim. Katılır mısınız bilmiyorum. Sizler neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.